Arkadaşlar tekrar merhabalar. Philadelphia A B D tablo çalışmalarım da bitti. Burada görebildiğim safkanları size aktarmaya çalışacağım. Tablomdan tabii ki yardım alaraktan. Birinci koşu şartlı mücadele, üç nolu safkan. Son yarışları başarılı. Üçüncülükler var. Kalite handikap puanıyla formda olan beş nolu safkan. Bu atı geçebilme kapasitesine sahip gördüm. üç, beşi geçer kazanır düşüncesindeyim. Eksik koşarsa beş, dört, üçün yerine geçer. dört, beşi geçmeye kalkar bu kalite handikap puanlarıyla. altı buranın ganyanlı gelecek sürpriz atı arkadaşlar. Evet, geçiyorum. Altılı başlangıcı ikinci koşu şartlı mücadele. Burada e, beş nolu safkan grupta kalite handikap puanıyla son yarışı ikincilik, bu gruba düşmüş. E, grubun üstünde bir safkan kazanabilir. Ara vermemiş. Şartlar lehine. E, ganyanlı bir tektir. Güzel bir tektir aslında böyle atlar ama hani her zaman da denk gelmez. Umarım yarışını kazanır. Yarıştan çıkmaz ise. beş, yedi burada kazancı yüksek safkan ancak geri planda bu seneki yarışları iyi değil. E, formda safkanlar bölgesinde çıktığı için yediyi öneririm gene de. altı ve iki nolu safkanlar. altı A G F kırk dört kırk beş yakın birbirlerine atlar. Bunların da yazılması gerekir. Tek kullanmıyorsanız önerim bu. üç buranın diğer kaliteli safkanı e, ara vermesine rağmen koşarım derse e, beşin yerine geçecek safkan üç olur. Ve diğer atlar yani birbirlerine gene yakınlar. Bir de öyle son yarışını kazanmış bakın. bir elli dokuz handikapta e, yarışta olur. Kazanabilir tekrar. Ama öncelik bunlara aittir. beş, yedi, iki, altı sürprizimiz ganyan atımızda üç olacak. A G F'lerden de bu gözüküyor. beş ama aradığımız ganyanlı güzel tekte beş nolu safkan olur. İyi koşması gerekir. Üçüncü koşu şartlı dişi mücadele. Altınolu safkan burada e, kazanç bölgesinde formda safkanlardan kaliteyi düşürmemiş grupta iyi koşar, koşması gerekir, kazanması gerekir A G F'nin hakkını verirse. Düşük bir A G F ancak bence yarışta en şanslı safkan bu safkan. beş grubun kaliteli atı, altıyı geçme kapasitesi var. altı eksik koşar ise. dört diğer kaliteli safkan, grup birbirine yakın zaten diğer atların tamamı. dört gruba düşmüş, handikap düşürmüş safkandır. Ganyanlı gelir. Çok at yazıyorsanız ihmal etmeyin. İşaretimi o yüzden e, boyamış olayım, yapmış olayım. Ve diğer atlar, hani diğer atlardan da itirazım olmaz.
Tek olacaksa da altı derim yani. Gene de altı nolu safkan tek olabilir. Dördüncü koşu tekrar şartlı mücadele. üç nolu safkan ve beş nolu safkan. İkisinin de kazanç bölgesinde geçmiş yarışlarından dolayı kazançları yüksek, kalite puanları düşmemiş. Ancak son yarışları bakın yedi dört, yedi altı bunlar iyi değil arkadaşlar. O yüzden bu grupta diğer atlara da şans vermek lazım. Diğer atlara baktığımızda da yukarıdaki atların bir benzeri. Grup e, zor bir grup. Zor bir grup. O yüzden çok at yazmakta fayda var. Hani biraz kıpırdayan bir at görsem direkt önereceğim ama dört onlardan biri gibi geldi. A G F'de ikinci planda. kırk beş kalite puanı veriyor. Yani çok at yazmanızda fayda var. Bu dördü de yazmanızı öneririm. Grup birbirine de çok yakın. üç ve beşin eksik koşma potansiyelinden dolayı. Yani burada bir ikincilik, üçüncülük gelseydi bu üç ve beşten yakın ara mesela. Bu yarışlarını görmüyorum ama daha çok ön planda söylerdim. A G F yüksek, geçilebilir bu A G F bence. Beşinci koşu şartlı mücadele. üç nolu safkan A G F doğru, kalite handikap puanı yerinde, kazanç bölgesi formda safkan. Başına bir iş gelmez ise kazanır da tek olabilir bu safkanda. Dişi yarıştır. Gene de sürprize açıktır böyle yarışları biliyorsunuz. Son yarışları gene iyi olan, kalite puanı yüksek veren bir ve beş. beş, bir buranın sürprizini yapar. Ganyanlı gelir. Grubun en kaliteli safkanı. üçe rakip olur direkt olarak. Eğer bir eksik koşarsa beş bu görevi yerine getirir. dört buranın e, bu iki safkandan sonra gene kalite puanı iyi veren, diğer gruptan birazcık farklı olsa da yakın olan bir safkan dört. Çok at yazan arkadaşlara öneririm. Tek olacaksa gene kazanç bölgesinin formda atı dediğim üç gibi çıkan safkanlardan birincilik bekleyebiliriz böyle grupta. üç, bir, beş ve dört. Yani diğer videolarımda anlattığım olayların aynısı arkadaşlar. Altıncı koşu tekrar şartlı. Burada da iki nolu safkan gruba, bu gruba düşmüş yukarıdaki at gibi mesela. Kalite handikap puanıyla grubun en kaliteli safkanı halinde koşuyor. Koşarım derse birincilik geliyor böyle safkanlardan. İhmal etmeyin derim iki nolu safkanı. A G F'de almış. Aslında tek olabilecek bir safkan. Güzel de tek olur. Al iki nolu safkan.
on bir beş araları var. Son yarışları iyi ancak araları var. Dönüşleri iyi olursa A G F doğru. Bu safkanda altmış dört kalite puanıyla e, iyi yerde bitirir. Fazla da uzakta bırakmayayım. Yazılması gereken safkan olur. on iki on altı. altı yarışını kazandığı için ön planda tuttum. on ikincilik gelmiş. on iki kalite handikap puanı on iki yüksek verdi. Kazanç ve formda bölge atlarından yazılması gereken atlar. on bir bu da ara verdi. üç bunlar sürprize gelen atlar, sürprize çıkan atlar. Çok at yazıyorsanız tercih sebebi olarak yazmanızı öneririm. Alt grup birbirine çok yakın. Alt gruptan beklemiyorum ancak olur mu oluyor yani. Olmadık şeyler de olabiliyor. yedinci son koşu bir nolu Safkan burada maiden yarışta kazancı yüksek Safkan kalite puanı yerinde grupta kazanabilir. Bakın bu A G F'nin hakkını verirse kazanır. Ciddi rakibi var, onu da söyleyeyim. Tek üçüncülük almış. yetmiş dört handikap verilmiş ki kaliteli bir at olduğunu söyler. dört yaşının da avantajı var altıda. bire ciddi rakiptir. bir altı altı bir bitme potansiyeli var. A G F'ler doğru. İkisi eksik koşar yarıştan çıkarlarsa on. Grubunda yine handikap puanıyla tabelasız aldığı handikapıyla da sekiz sürprize imza atabilir. Çok at yazan arkadaşlar bu dört yaşındaki İngilizleri de eksik etmeyin derim. Çok at yazıyorsanız. Altının da Tapit'ten geliyor. Tapit biliyorsunuz bu orijin bizde de koşar. Yavruları var. Orijinde iyi gözükmekte. Başka da bilgim yok inanın. Yani kararı size bırakıyorum. altı bir bir altı birisi kazanması bence yüksek potansiyeli safkanlar bu grupta. Yani tek bunlardan biri olur. Philadelphia bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar şansınız, bahtınız açık olsun. Hoşça kalın.